Herkese merhaba ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben Ayça ve videoma tıkladığınız için teşekkür ederim. Bugün sizinle birlikte pikniğe gidiyoruz. Ben kendim gidiyordum. Dedim ki dostlarımın ne eksiği var, onları da benimle götüreyim. Bir de bu ara böyle vlog çekmek vesaire çok hoşuma gidiyor. Sizinle de güzel bir ivme yakaladık. Böyle düzenli videolar falan geliyor ve hoşunuza gidiyor. Benim de hoşuma gidiyor. O yüzden dedim ki bugün de bana eşlik etsinler. Ee, saat dört falan ve hani çok erken bir saat değil ama hava geç karardığı için çok sıkıntı değil. Ben normalde saat ikiden üçten sonra paniklemeye başlıyorum. Gün bitti, geç kaldık, öyle oldu, böyle oldu diye. Ama açıkçası böyle bir tık rahat bir gün geçirelim istiyorum. Normalde cuma günleri işe gitmiyorum ama dün de gittim. O yüzden aslında bu hafta sonu sadece iki günüm var ve yarısı bitti bile. Ee, çalışmaya başlayınca böyle garip hissediyormuş insan. Hani hafta sonunu falan sayıyor. O garip. Londra'da en yapabileceğiniz e, şeyler, hani eğer böyle turistik gezi yapmıyorsanız ve hani artık lokal sayılırsanız ben, e, hani en güzel şeylerden bir tanesi kesinlikle parka gidip piknik yapmak. Hangi park olduğu hiç önemli değil. Çok güzel parklar var. Hyde Park, Regent's Park, Saint James Park, Primrose Hill. Yani bir sürü. Benim en sevdiğim Regent's Park ama bu ara oraya çok gittik. O yüzden bugün bir değişiklik yapıp Primrose Hill'in yanında olan, pardon, Regent's Park'ın yanında olan Primrose Hill'e gidelim diye düşündük. Orası da böyle bir tepe. Oradan çok güzel manzara gözüküyor. Onun dışında Hyde Park'a bu ara çok sık gittim. Çünkü merkezde e, böyle şey gibi düşünün. Taksim Meydanı'nda yürüyorsunuz ve artık e, Galata'nın orası Hyde Park gibi düşünün. Orası da öyle bir yer. E, muhte- muhtemelen yanımıza böyle birazcık bir şeyler alırız. E, atıştırmalık vesaire, kahvedir falan. Ben böyle bir çanta alıyorum. Bu çanta Uniqlo'dan ve çok seviyorum. Çok rahat. Küçük gözüküyor ama içerisinde dünyaları alıyor. Bayılıyorum. Bir de yanıma şöyle bir çanta alıyorum. Bu. Ola bir sürü ağırlığım var. Bir de ben piknik örtüsünü alacağım çünkü o bendeydi. Ee, zaten sadece iki kişi olacağız. İsterseniz çıkalım. Kombin olarak da böyle bir şey tercih ettim. Üstümde, içimde böyle bir askılı var. Üstümde de böyle bir kırmızı ceket. Altında da keten bir pantolon. Ben keten pantolonlara aşığım ve gerçekten şurada bir sürü var keten pantolonum. Bütün e, yaz bunları döndürüp döndürüp giyiyorum. Şu anda hava şortluk değil ama tam böyle keten pantolonluk. Gerçekten biraz komik gözüküyorum. Çünkü burada çantam, burada diğer çantam ve bu piknik örtüsü. Evet, şimdi çıktım ve uzun zaman sonra tekrar gözlük kullanmadım. O yüzden çıplak hissediyorum kendimi.
Yorgunluk çöktü anlık. Sanırım yemeği hızlı yedim.
Metrodan indik ve birazcık yürüdük. Bir on dakikadır yürüyoruz. Şimdi bir on dakika daha yürüyeceğiz. Hava sıcak. Yani az önce rüzgarda korkmuştum ya. Kesinlikle öyle değil. Hava bayağı sıcak. E, bir market bir de kafe bulursak e, işlerimizi halletmiş olacağız. Sonra artık gidebiliriz direkt Primrose'a. Zaten yakınız. Bir on dakikamız var. Say hi.
Merhaba. Hadi biz de oynayalım.
Keşke. Kara göründü. Bu bizim bu parka ikinci gelişimiz. Daha önce geldiğimizde hava bir tık daha soğuktu ve e, biz daha aşağıda durmuştuk. Şu an tam viewpoint'teyiz. Yani manzarayı gören yerdeyiz. Aa, London Eye falan gözüküyor.
Hı hı.
Burada gün batımı güzel oluyor diye gelmiştik ama bayağı esiyordu. Gün batımına kadar kalamamıştık. Oha, bayağı her şey gözüküyor. Shard, Gherkin, bak. London Eye hepsi. Göstereceğim şimdi size. Bakın burada It's Bagels diye bir yer var. Şu anda bagel alacak mıyız bilmiyorum ama e, bayağı ünlü diye biliyorum. Yani viral yani açıkçası. Biz daha önce buraya geldiğimizde başka bir bagelcıdan almıştık. O da güzeldi ama o aşağı taraftaydı. Biz şimdi market arıyoruz. Bir şeyler alıp tekrar parka geri gideceğiz.
Çok değil ama.
Bakın ne buldum burada. Dubai çikolatası, hem de Türk markası Bolçi. Daha önce hiç gitmedim ama şu an kendimi şeyde gibi hissediyorum. Fransa'da e, bir güney mahallede, böyle sahil kasabasında markete girmişim gibi. Sen hissettin mi öyle bir şey?
Daha çok İtalyan gibi geldi bana da.
E, biz market bir tek burayı bulabildik. Bu da çok pahalı ve hani böyle bir tek marketten ziyade lüks bakkal gibi. Biz tabii ki de Boş İşler Müdürlüğü olaraktan yanımızda hiçbir şey getirmediğimiz için ve bu tarafta da hiçbir market olmadığını bildiğimiz halde yine de evden hiçbir şey getirmediğimiz için e, şimdi bir on dakika on beş dakika kadar yürüyeceğiz. E, markete gideceğiz. Biz oturana kadar saat altı olur. Güzel bir gün, sıkıntı yok. Rahatız, chill. O yüzden ben iyiyim. Sen iyi misin?
Ben de iyiyim.
Daha da geç olmaya devam ediyordu ve çok kalabalık. Biz bir Marks and Spencer'a gittik, bir de Tesco'ya gittik. Bir de ben böyle küçük bir sushi aldım. Doğa da şu Blank Street'ten kahve alıyor bize. Şimdi artık gideceğiz. Ben de sıkıldım. Dostlarım, bizim piknik falan iptal yani. Zaten biz buraya gelene kadar kaç saat hani harcadık. Zaten biz buraya dört buçuk beşte geldik. Ama sonra yok işte onu da yiyelim, yok onu da alalım derken biz e, bayağı bir yürüdük. E, sonra geri geldik falan. E, zaten saat altıyı geçti yani geldiğimizde. E, şimdi güneş hala tepede. Ondan yana bir sıkıntı yok ama o kadar da sıcak değil şu anda. Hani sabah buraya gelirken bayağı sıcaktı ya. Şu an öyle sıcak yok. Hatta esiyor çünkü burası bir tepe. Bakın arkamda insanlar var. Ha, burada dağ var. Evet, e, sushi aldık, bagel aldık. Böyle cips peps bir şeyler aldık. E, ama bakalım şu anda sushimizi bitirdik sayılır. Böyle. Sushimiz burada. E, bu wasabi'den aldık bunu. Burada da bagel'ımız var. Burada da Doğan'ın matcha'sı ve benim de ice latte'm var. Böyle bir yer. Sushi yiyoruz. Banu Berberoğlu modum on. Çünkü her yaptığım harekete haber veriyorum. Sen tanıyor musun Berber, Banu Berberoğlu'nu?
Ben de onu soracaktım. O kötü.
Cheers.
Ha. Ben senin yemeni bekliyordum.
<laughs>
Çünkü <laughs> dökülecek sen ye.
Ben kendimi Banu Berberoğlu'na benzetiyorum. Çünkü yaptığım her hareketi söylüyorum. Banu Berberoğlu da bir YouTuber'dı eskiden.
Yaptığı her şeyi söylüyorum yoksa.
Evet, mesela şey. Şimdi sushi'yi çiğniyorum. Evet, gibi hani. Ama komikti.
Hmm.
Ama şu anda yapmıyor. O kadar çok linçlenmiş ki kadın sanırım vazgeçmiş yapmaktan. Ama tatlı bir kadındı.
Tamam.
Bence hiçbir fikrim yok.
Şu an ne yapıyor?
Bence öyle hesapların daha fazla olması lazım.
İzlemiyor musun?
Yok ya artık. Böyle e, cream ve salmonlu bir bagel'ımız var.
Cream cheese.
Cream cheese'miş.
Ben
Dostlarım, biz kalktık çünkü dayanamadık. Ve şu an parktaki herkes kalkıyor. Bakın herkes toparlanıyor. Çünkü o kadar soğuk oldu ki hani o kadar soğuk oldu ki anlatamam size. Ve hani gerçekten herkes aynı anda kalkmaya karar verdi.
Çok esiyor. Saatte sekize çeyrek geçiyor. Ya güneş gitti. Güneşin bir şeyi kalmadı. Ama gerçekten titredik yani, resmen titredik.
Hadi gidelim.
Evet, şimdi hazırız. Biz gidiyoruz. Ee, biraz fail oldu bugünkü pikniğimiz. İnsanın canı resmen hayvan çekiyor. Çünkü sokaklarda hiçbir şekilde hayvan yok. Yani kedi, köpek hiçbir şey yok. Sadece tilki var. Ve sokakta sadece e, böyle şey köpekler var. Yani sahipli köpekler var, evcil köpekler var. Onun dışında hiç yok ama çok fazla köpek var etrafta. Bayağı tatlı. Yani nasıl görüntüleri bozabilirsin? Böyle. Bakın turşum burada. Elimde de şeylerimiz var. Bu cipsimiz falan. Ben ne zaman video çekmeye karar versem bir şeyler fail oluyor. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Eğer Primrose Hill'e gelmek istiyorsanız, internette görüyorsanız ya da bir gün Londra'ya gidersem mutlaka buraya giderim, bir piknik yaparım diyorsanız mutlaka ve mutlaka gelmeden önce çantanıza kraker, cips, meyve, hani pikniklik malzemelerinizi doldurun. Gerekirse evde hazırlayıp gelin. Ya da artık işte otelinizde vesaire neyse. Ve hani diyorsanız ki bize sadece bir kahve, bir bagel yeter. O zaman tamam, beşten önce gelin, buradaki kafelerden işte şeylerden alabilirsiniz. Ama bölgenin yakınlarında, yani en azından yarım saat yürüme mesafesi dışında hiçbir yerde market yok. Ee, sadece işte böyle lüks market var. Orada da mesela normalde bir paket blueberry iki buçuk poundsa orada on iki buçuk pound, hani öyle düşünün. Ee, onun dışında kahve alabileceğiniz yer var. Joe and the Juice var. Bagel'cı var. İşte böyle İtalyan ve e, Yunan restoranı var. Ama bizim gibi yok biz böyle biraz atıştırmalık yiyelim diye piknik yapmak istiyorsanız kesinlikle alıp da gelin. Yoksa bizim gibi iki gelişinizde de markete gidip gelmek için iki saat kaybedersiniz. Ve soğuğa kalırsınız böyle. Ama muhit güzel. Yani bu semt güzel. Zaten bu arada yakamı da düzeltemedim. Neyse. E, bu Primrose Hill'ın olduğu yer güzel. E, Regent's Park'la Paddington'ın arasında kalıyor. Paddington güzel bir lüks bir bölge. Regent's Park da hem merkeze bağlanan hem çok güzel bir park olan hem de e, Baker Street'e, bu Sherlock Holmes'un evine falan bağlanan yer. Ve aynı zamanda benim okulum da orada. Yani merkeze gitmek istiyorsanız ve yürümek istiyorsanız çok rahat bir şekilde Regent's Park'ı e, kendinize başlangıç olarak alıp istediğiniz her yere gidebilirsiniz. Burası da Regent's Park'ın hemen üstünde kalıyor zaten. Öyle yani, güzel bir yer. Semt olarak da güzel. Biz şimdi metroya geldik. Ee, sanırım merkeze gideceğiz. Primark gezeceğiz birazcık.
De müziği çalıyor. Arkadaşlar şu anda neredeyiz biliyor musunuz? Belki buraları hatırlarsınız. Tam merkezdeyiz. Oxford Caddesi'ndeyiz. Benim okulumun olduğu sokaktayız. Çünkü Primark'a gideceğiz dedik ya. Burada da Primark var. Şimdi oraya gidiyoruz. Öyle birazcık mağaza gezeceğiz. Gerçi saat dokuz oldu. Yani dokuza çeyrek var. Ve muhtemelen diğer mağazalar kapandı.
Saat sekiz kırk yedi ve havayı göster.
Saat sekiz kırk yedi ve hava. Hava. Saate bakabilir miyiz? Bu da saat. Primark'ta dolaşıyoruz ama kapanmasına son böyle on dakika falan kaldığı için hiç çekemedim. Ee, Doğan'ın amacı bir tane şort almaktı. Ben de tişört gördüm. Tişört aldım. Şimdi bunları ödeyip buradan çıkacağız. Biliyor musunuz? Bunları hep görüyordum. Ve sekiz pound'dan iki pound'a düşmüşler. Bu da güzelmiş. <laughs> Baksana gökkuşaklı var. Yalnız bu da güzelmiş. Ne kadarmış bu? üç. Bakar mısınız ne kadar cute şeyler var. Ya. Bu da üç buçuk. Bu tatlı, bu da tatlı. Baya güzel şeyler var burada. Hepsi indirime girmiş. Bu da hoşuma gitti. Güllü buz kalıpları.
Evet şu.
Hı. Nerede?
Ha, evet.
Elinde.
<laughs>
<laughs> Bakın bizim şeyimizden, piknik örtümüzden burada da var. Bizim de elimizde orada duruyor.
Şu buzluk da bayağı, buzluk değil ne o? Soğuk tutan.
Cooler bag.
Aynen çok güzel duruyor da neyse.
Evet, bayağı güzel duruyor. Bakar mısınız? Bundan alacaktık ama vazgeçmiştik. Paramızı boş harcamayalım diye. İlk başlarda burada gerçekten gördüğüm her şeyi almak istiyordum. Ama sonra sürekli gele gele, gele gele, gele gele artık o kadar da buradaki şeylere ihtiyacım olmadığını ve aslında bunların bir tık böyle pazarlama e, teknikleri olduğunu anladım. Çünkü öyle bir şey ki geziyorsunuz ve asla ihtiyacınız olduğunu düşünmediğiniz şeyleri almaya başlıyorsunuz. Bir şey mi düştü? Ee, ama artık buna yani çok fazla buraya geldiğimiz için çok alışkınım artık. O yüzden kanmamaya özen gösteriyorum. Ee, kapanıyor. Şimdi almamız lazım. Nice. Öyle yani dostlarım. Ama burada gerçekten biz hani burayı gezmek aşırı keyifli. Biz çok keyif alıyoruz burayı gezmekten.
Ben öyle çok da şey almam.
Yani hiç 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 keyif almıyor. Bu İngiltere'de bir Stitch manyaklığı var. Doğa bakar mısın alttakine?
yirmi pound.
İnanılmaz.
Çok pahalı.
Normalde on sekizde, Stitch'li olunca yirmi olmuş. Buradaki her şey Stitch'li. Yani Stitch'li bir şeyi her yerde bulabilirsiniz. Aşağıda gösterdiğim alışveriş arabası da bizim gittiğimiz bir tane Asya marketi var. Ve e, tatlı bir market. Yani biz böyle sürekli Asya, Uzak Doğu şeylerini falan hep oradan alıyoruz. Ve orada eğer tek harcamada yüz pound harcarsanız size onu hediye ediyorlar. Çok tatlı ama biz hiçbir zaman orada tek seferde yüz pound harcamadık. Hani toplamda yüzü geçmişizdir.
Harca, harcamayalım. Harcamayalım.
Ama hiç tek seferde harcamadık ve harcamamamız gerekiyor. Yani eğer orada yüz pound harcıyorsak bayağı fazla harcamışız demektir. Bunu yapmadığımız için hiçbir zaman ondanımız olmuyor. Ama biz hep böyle görüyoruz ve çok hoşumuza gidiyor. Bugün kaşlarımı açmıştım. Biraz fazla açmışım. <laughs> Kaşlarım yok. <laughs>
Sapsarı.
Evet. Ve açıkçası turunculaşmasın diye falan bir şey kullanmıyorum. O yüzden hem sarı hem turuncu böyle garip bir rengi var. Neyse. Arkadaşlar saat on buçuk ve havaya bakın. İşte böyle olunca insan ne ne zaman yemek yiyeceğini biliyor, ne işte uyku zamanını biliyor. Çünkü hani saat şu an altı yedi gibi hissettirdiği için. Ama öyle. Ee, yavaşından sanırım. <laughs> Sanırım yavaşından bu vlogu kapatabiliriz. Bilmiyorum. Daha ekleyecek bir şey var mı? Yemek de yemeyeceğiz herhalde. Öyle yani. Ben kapatırım az sonra eğer şey kapatacak olursam. Bakın ne var. Pop Mart. Ne zaman Pop Mart'ın önünden geçsek hep böyle aşırı uzun sıralar oluyor. Ve hiçbir zaman nedenini bilmiyorduk. Meğersem Labubu satıyorlarmış. <laughs> O yüzdenmiş. Ve Labubu sadece orada satılıyor. Yani onunla e, tasarlayan adam onunla işbirliği yapmış. Biliyor muydun?
Ama başka yerlerde de gördük.
Ey.